Yeniden merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber ve kardeşimle beraber Minecraft'ta parkur yapacağız. Video geçmeden önce videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız bu tarz daha fazla video gelir.
Merhaba arkadaşlar.
949 aboneyiz. 950 abonede arkadaşlar şey videosu gelecek. Ay şey videosu diyorum. Canlı yayın gelecek arkadaşlar.
Son bir abone kaldı.
O yüzden aynen. O yüzden abone olmayı da unutmayın. Şimdi
Onu da yarın çekeriz. O da olur.
bir saniye, ben şöyle bir şey deneyeceğim.
Ah, buraya.
Buradan buraya atlayabilir miyim?
Abicim buraya atlamak çok zor abi. Bak şu.
Dur.
Bak şu var ya, şu odun. O mu kırılıyor? O niye kırılıyor? Bak bunlar kırılıyor.
Kırılıyor. Lan.
Envanterimizi alıp şuraya yerleştirebiliriz.
Hayır hayır, kırmadan kırmadan. Tam kırmadan. Bu arada arkadaşlar şeyin sesi çok geliyor olabilir. Ben geçtim.
Ben de geçtim.
Aa, o zaman seni bekleyeceğim.
Hayır, ben de geçtim.
Hayır oğlum, seni bekleyeceğim. Ben basınca ikimiz de ışınlanıyoruz. O yüzden Doğukan'ı bekleyeceğiz arkadaşlar.
Hayır, bekleme oğlum.
Yani yapacak bir şey yok.
Niye? Oğlum niye bekleyeceğim ya?
Düşüyordum. Oo, oradan atlamak çok zor.
Abi ben bir saat gelemezsem yanıma.
Bir saniye.
İlk sen.
O zaman bir saat bekleyeceğiz.
Ne? Ama video.
Bir şey diyeceğim. Buradan buraya atlamak bu arada bayağı bir zor.
En geriye çekildim bak, en geriye.
Abi yok. Acayip zor. Şimdi buradan buraya lan. Tamam. Onu yapmıyoruz.
Of, ben buraya atladım.
Oradan aynen ona.
Ben atlarım bu arada oraya. Oğlum böyle basabiliyoruz ki.
Ay basma.
Direkt öyle basayım. Direkt bak.
Bakayım.
Ben oradan bas. Oğlum.
Bence öyle basılmak içindi sanırsam ya.
He.
Da buradan ne yapacağız ki abi?
O merdiven ne alaka? Oğlum o slime var ya.
Tamam ben bitirdim abi. Gel sen de. Slime'a atlıyorum.
Ve oğlum slime.
Oğlum onu da yap ya.
Oğlum ne yapayım? Çok şey.
Ben şu... Ay slime kırdım oğlum ben.
Yerde duruyorum.
Dur bekle.
Dur ben alayım.
Ver onu bana.
Buraya koyayım. Buradan buraya.
Dur dur hayır. At onu bana at. At at. Şimdi sana daha güzel bir parkur hazırlayacağım ben, bekle.
Ya oğlum.
Lan.
<laughs> Arkadaşlar yaşadığımız olur. Oraya koydum.
Bunu da geç artık. Bunu da geçemiyorsan ben ne yapayım?
Ama ben botum zaten. 2 yıldır oynamıyorum oyunu.
Oğlum bak oraya zıplarken bir kere daha zıplama tuşuna bas.
He. Ben ama yani 2 yıl oynamadım herhalde.
Anladın mı?
En az 2.
Aferin Doğukan.
Ya oğlum.
Sal bana sal. At bana.
Ya dur ben yapayım.
At at. At at bir.
Tamam.
At. Çık oradan bir. Şimdi çık merdivenlerden sen.
Oğlum merdiveni de kırmışsın azıcık.
Bak şuraya atlıyorsun.
Hı.
Buraya atladıktan sonra şu merdiveni koydum. Artık oradan da benim gibi düşme.
Aa, merdiveni koydum doğru.
Yani arkadaşlar geçsin de Doğukan.
Geçtim geçtim. Sen geçemiyormuşsun. Dur ikimiz de bastık.
Evet, bastım. Bekle, neredeyiz?
Sen mi?
Allah.
Oğlum lav var, ateş var.
Oğlum çok kolay ya.
Oğlum bu ne harbiden?
Onu da geç abim.
Geldim bak.
Bastım.
Oğlum bu çok kolay.
Neredeyiz? Oğlum bir saniye, buradan ne yapacağız ki?
Oğlum. Oo. Bak.
Dur.
Bunu kıralım böyle.
Hayır hayır bekle, kırma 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 kırma.
Oğlum onu nasıl yapacağız? Ya.
Oğlum ben geçtim yine.
Ne? Hayır merdiven. Dur bir dakika beni bekle o zaman. Öyle şey olur şimdi.
Oğlum bak şu merdivenlerden direkt arkana bak, atla. Atla bak. Bak. Dur bekle.
He. Oraya mı gideceğiz oğlum?
Tamam, böyle yapman yeterli. Şimdi bak buradan şuraya atlıyorsun. Atla.
Oo, burası zor azıcık. He tamam oğlum yanlışlıkla şeye gitti.
Oğlum geç ama.
Harbi diyorum.
Neye gitti?
Bak şuraya bak.
Arkadaşlar bu arada bu serinin devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bu videoda belki o kadar yapamayabiliriz.
Bak şu var kanka.
Benim şarjımın durumuna bağlı.
Şu yandakiler oraya gel diyelim.
He, tamam hadi hızlı gel.
Bak ben
Atladım. Bas sen hadi buna, sen bas. Hadi bakalım dur, neredeyiz ilk ona bakalım.
kaç tane var acaba? Oğlum.
Oo, bunları söndürmüyoruz. Bunlara sakın söndürmüyorsun. Benim canım gitmiyor bu arada.
Ne? Niye? Benim de gitmiyor.
Hızlı gel yanıma. Şunu söndüreyim.
He bu ekrana çıkmak için zorluk.
He.
Görmeyelim diye.
He.
Ama ben yaparım kardeşim.
Hadi. Buraya atla. Zaten burada yok.
Ben parkur prosuyum.
Dur ben basayım, seni yanıyor. Tamam. Bakayım.
Abi ama hala ateş var.
Oo. Burası daha da kolay abi.
Abi bende hala ateş var. Heh, tamam. Benim 60 FPS aldığı için, abim 120 FPS aldığı için tam oynayamıyorum. Bir de elle oynadım için.
Ama benim şu an 70 FPS.
Normalde ben arkadaşlar PlayStation koluyum.
Evet, oradan oraya. Oğlum çok basit bunlar zaten. Buradan hızlı bir şey.
Oğlum.
Dur oğlum. FPS yükselsene sen.
Ha gel.
Arkadaşlar bir saniye.
Kaç? Oğlum 58 FPS alıyormuşum.
Tamam. Tamam şimdi daha rahat oynayacaksın. Oradan yavaşça atla buraya istersen.
Yok oğlum.
Tamam şimdi buraya gel.
Aa!
Ah be.
Oğlum orada boşluk olmasaydı.
Hadi ben de geliyorum seninle.
Ne? Niye geldin oğlum?
Oğlum çok basit.
Oğlum sen...
Baksana ben hiç durmadan da yapabiliyorum yani.
Oha oğlum.
Bir saniye.
<laughs>
Bir saniye. Bu arada hızlı koş.
Bak. Tamam sen de gel.
Tamam orası bayağı bir kolay. Bak şuraya şöyle atlıyorsun.
Tamam oraya sen geç. Tamam.
Shift'e basıyorsun. Bak atladıktan sonra bak şöyle. Hop shift'e bas. Shift'e basınca düşmüyor.
Şuraya.
Aynen.
Al.
Tamam. Dur ben çıkayım da sen rahat atla.
Oh, tamam.
Atladın mı? Tamam. Gel buraya şimdi.
Oraya atlayamazsam da ya bu.
Tamam. Atladık evet.
<laughs>
Abi.
Oğlum. Oo, çifte basmam lazım. O PlayStation koluyla kolay oluyor.
Geçtim.
İlk kere basmak çok zor oluyor ya. Şimdi ben buzu kırayım mı?
Kırma kırma. Bir daha alamazsın, oraya hiç atlayamazsın.
Oh, sana buraya mı?
Evet.
Oğlum. Oh.
Tamam, bayağı kolay yapıyorsun ya. Lan düştüm ağzına.
Nerede? Ha. Oh, oh, oğlum son an.
Güzel.
Son anda. Çekil.
Şuraya şuraya şuraya.
Buraya.
Bak şuraya aynen. Önümdekini atlayacaksın.
Oğlum ben şuraya atlayacağız zannettim. Ama oraya atlardım ben. İşte.
Atla.
Tam uca. Of.
Tamam. Bana yazın.
Oğlum gelemezsen var ya.
Ben ne güzel geçmiştim ya.
Oğlum sen niye geldin ki benim yanıma?
Bak sakın düşme, oradan düşersen bir daha yapamazsın. Oğlum ben geçemiyorum.
Oh ben geçtim.
Hayır ya. Geçtin mi? Dur bekle. Ben şimdi sen arkadan vursam ne yapabilirsin ki?
Şuraya çık. Hoy hoy. Shift'e basarım shift'e.
Düşersin her türlü.
Aynen. Lan buzu kırıyordum.
Kırma, sen atla, ben geliyorum. Bak lütfen Doğukan.
Dur.
En geri çık. Tamam.
Oğlum koşmayı. Oh ben gittim.
Tamam bekle, basma sakın, ben de atlayayım be.
Ben shift'e bak. Oğlum nasıl lan? Sen yavaş yap.
Oğlum şu yanlara çarpıyorum.
Yavaş yavaş yap. Hadi. Shift. Oğlum sen de shift çok kolay. Oğlum. Bende iki kere basılıyor shift'e. Ha, ben basayım.
Bekle.
Peki.
Çık oradan.
Çık kardeşim.
Bastım.
Tamam ben basıyorum.
Bu ne oğlum? Bak burada ne yapacağım biliyor musun? Şu en köşeye geleceksin.
Oo bak şuraya değebilir kafan.
Oğlum şu köşeden gelsem bir şey olmaz. Bak şu kırmızının burada yok bir şey.
Lan oğlum. Biz düşünelim diye. Harbi.
Oğlum geçtim, bu çok kolay.
Harbi oğlum.
Shift'e bas, onun en arkasına git şimdi. Bas shift'e, en arkasına git. Bırak shift'i. Koş iki kere. Ama koşmuyorsun ki.
Oğlum. Sen istiyorsan butonu tıkla.
Hayır. Hadi yeşile gelirsen tıklayacağım butona.
İyi mi? Oğlum ben oradan ne şey yaparım ki?
Evet, buraya gel, tıklayacağım.
Oğlum bu çok zor. Sen yapsana.
Ya ver. Ben arkadaşlar yapamıyor.
Tabletim var.
Hemen izleyin şimdi Parkur Pro'yu.
Ay. Bir de yapamıyormuş. Sen oynadın mı hiç de? Oo, tamam şimdi bas. Oğlum nasıl yaptın lan tek?
Al bakalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Parkur Pro'su.
Bir de tek dersin he. Oğlum ışıklar sön.
Oha, büyü masası falan var. Evet, sandıklarımızda neler var?
Bu ne oğlum? Şey var.
Buradan ne yapacağız? Bir saniye şimdi bekle.
Bak dur buraya atlayacağız.
Bak, buradan buraya.
<laughs> Evet.
Buradan buraya buraya.
Oğlum bak bu çok kolay. Buradan böyle.
Oo, bu arada kazandaki su sihirli galiba.
Parkur prosunu.
Bak orada hiç durmadan atlayacağım. Bak şöyle bak. Buradan koşacaksın tak tak. Hiç durmadan. Kırma hiç durmadan. Ama sen zıplayamıyorsun. Bak ver bir.
Ya tamam tamam. Dur dur. Ben yapacağım.
Eşek var burada.
<laughs> Onlar
Oo eşek emelciyi yaptım. Tamam da buton yok lan.
eşek var.
He şurada.
Geldim. Geldim. Eşek emelciyi ben de yapabilir miyim?
Hadi gel hızlı.
Eşek emelciyi ben de yapacağım da.
Tamam.
Eşek gelmiyor ki.
Abi bu ne?
Bu ne oğlum? Oğlum bu ne?
He, tamam. Tamam görünmez blok var orada. Gel gel bak takip et, bak şurada görünmez blok görüyorsun zaten.
Oğlum ben göremiyorum.
Ben görüyorum, benim görünmez bloğun yanında siyah çizgiler çıkıyor.
He şey. Oklar var zaten ki.
Atladım. Tamam.
Oğlum çok.
Bekle ben şuraya atlayayım.
Oğlum bu ne?
Gel şimdi yanıma direkt.
Sen bas ya.
Ay bak gel. Tamam bastım.
Oğlum görünmez ama ben nasıl yaptım?
Bakalım. Evet, şimdi. Oo bir saniye, burası biraz karmaşık. Şöyle yapıyoruz. Şuradan şuraya atlayamıyoruz.
Ben bitirdim bile. Ya oğlum.
Allah! Bu çok zor he. Aynen oradan oraya da neden geçemedim ben?
Ben geçtim. Oo butonun üstüne geliyorum.
Yok oğlum orada görünmez blok var da.
Oo.
Evet.
He var mı?
Bunu birazcık geçemeyebilirsin sen.
Oğlum bu çok kolay be. 2 dakika be.
Ah be. Var ya hiç durmadan yapıyordum.
İlk kim yapacak bakalım.
Oğlum sence?
Sen ne? Oğlum bu ne?
Allah Allah.
Hadi hadi. Ya oğlum.
Aa.
<laughs> Heyecanlanıyorum ben şu an. Harbi diyorum bak. Ya oğlum bu ne? Bitti mi? Sen beni izleyeceksin. Oğlum şu boşluk var ya.
Şuradan şuraya atlayabilir miyim? Hayır.
Sinir. <laughs> Sinir ediyor. Şu boşluk var ya.
Uf, hiç durmadan 8 tane blok falan atladım galiba.
Of tamam şu çek.
Evet. Şuraya gelirsen bana bak. Doğukan benim ekranıma bak. Şuraya şu bak. Şu kırdığım bloğa gelirsen bak tam önünde. Buraya gelirsen butona basacağım.
Ben direkt şuradan şöyle atlayayım.
Hayır atlayamıyorsun. Şuradan şöyle dolanman lazım. 1, 2, 3, 4, 5 blok falan var önünde. Zaten kolay oğlum ya.
Ya oğlum. Hayır.
Aa. Buraya geldik abi biz. Oğlum buton yerde zaten, ağzına tüküreyim.
Söndüreceğim ya. <laughs> Oğlum bu ne be?
Arkadaşlar bu parkur.
İyi değil.
Biz buraya da geldik daha demin. Yok gelmemiştik.
Hayır oğlum buraya gelmedi.
Oo burada buton mu arayacağız şimdi ya?
Abi beni beklesene.
Oğlum şuraya kadar gelirsin herhalde. Gel şimdi yanıma. Lan beni geri at.
Lan oğlum ya.
Ne geçtin oğlum zaten.
Oğlum elmas var, kır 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 lan.
Lan elması boş ver de buton yerde de o. Oraya gidemiyoruz. Oo, butonun önünü kapamışlar.
Nerede yerde?
Bak. Bak burada ama bak.
Nerede yerde?
Aa bunu kırma kırma dur. Burada camlar var, onları sakın kırma. Biz şu an macera modunda olmamız lazım normalde. Bekle arkadaşlar biz ben video dışında şeyi almıştım yaratıcıya.
Tamam. Ma.
Çünkü butonlar çalışmıyordu başta, ışınlama komut bloğu.
Bakayım.
Evet. Dur.
Şimdi yok. Şimdi yok.
Dur dur var.
Yok. Yok oğlum yaptım.
Bekle.
Macera.
Varsayılan macera.
Bu da macera.
Tamam. Evet artık kıramıyoruz arkadaşlar hiçbir şey. Hayır.
Oğlum buradan buraya nasıl atlayacağız? Lan oğlum buradan oraya.
Oğlum orası kolaydı. Ben buradan nasıl geçeyim?
Ne? Oğlum direkt buradan.
Aa ben kaldım ki burada.
Direkt buradan.
Ben direkt burada kaldım.
Oğlum şey macerayı açmayayım bir dakika.
Dur dur, ben burada neden kaldım?
Direkt buradan buraya atla. Ama cam varmış.
Bir saniye, maceradan çıkmamız lazım. Orada kaldım arkadaşlar.
Evet evet. Hayatta kalma. Bunu da.
Tamam bekle. Tamam. Al yine.
Oğlum oraya nasıl geldin?
Al yine macera.
Oraya nasıl geldin peki?
Ya geldim de oradan sonra düşünce şey oldu. Tamam geçtim. Burası aslında basit. Şuraya atlayacaksın. Şuraya şuraya.
Uş.
Oo çok iyisin. Tamam. Şuraya.
Tekte at. Dur bir dakika şöyle. Hı, kolay ki. Hı. Ama sen nasıl?
Tamam şimdi. Oğlum buton burada zaten.
Ama buton burada. Bu ne oğlum?
Aa buton yok.
Tıklayamıyoruz. Bu buton değil oğlum.
Buton nerede? Bir saniye. Biz nasıl çıkacağız?
Buraya atlayacağız bir de. Abi şuraya çıkacağız.
Bir saniye.
Bak buraya gir. Gel.
Hayır. Buldum, tamam gel.
Nasıl? Nasıl?
Buton yok oğlum. Buton koymayı unutmuşlar.
O vardır be. Nerede?
Pardon da.
Oğlum nasıl buradan buraya çıkacağız? Buradan nereye? Nasıl? Buraya nasıl?
Bir saniye bir saniye. Şu kapıyı kapatıyorsun üstüne çıkıp. Buton yukarıda mı? Arkadaşlar buton yok bu arada.
Oğlum buradan nasıl çıkacağız? Şaka mı?
Bitmiştir oyun, bitmiştir oyun.
Hayır.
Sen nereden biliyorsun?
Buldum oğlum butonu. De burada.
Oğlum boş boşuna parkur. He, ben burayı görmüştüm.
Tamam burada buton. Aa geçemiyoruz lan.
Aa.
He tamam. Anladım, gel şu karşıya atlıyorum. Sonra buraya buraya hop bastım.
Ya basma.
Aa, o buton burada mı direkt?
Hayır basma.
Kıramıyoruz.
Ya burada 2 art. Sen X. Oğlum bu ne be? Bu görünmez. Var ya çok sinir edici he.
Tamam bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Lan niye basıyorsun?
Bir şey yok.
Bu.
Şimdi burası, buraya gidilmiyor.
He. Tamam.
Bak ta şu karşıya atlayacağım. Oradan atlaması var ya acayip zor bu arada.
Oğlum sen bile atlayamadın. E-sporcular bile at.
E'si bu.
Ben e-sporcu, e-spor.
Doğukan oradan atlamak için var ya bak kaç blok orası? 1, 2, 3, 4 blok. 4 blok atlaması çok zor.
Oğlum harbiden tam uca geldiğimizde atlamamız lazım.
Bak. Aynen. Ben yapacağım onu, bekle.
Ben de. Sen ilk.
Tamam bu sefer yaptım.
Oğlum nasıl? Oğlum ya buton burada be.
Ya buton orada da.
Macerayı açın.
Şuraya atlamamız lazım, bekle.
Oğlum bu çok zor.
Oo atlıyordum he. Bak şuradan.
Oğlum çok zor. Böyle parkur mu olur oğlum?
Tamam bekle, halledeceğim.
Bunu kıralım.
Abi burayı geçemezsek var ya sıkıntı.
Ben atlıyordum.
Ben de atlıyordum da.
İlk kim atlarsa o kazanır. Tamam mı abi?
Bekle, hiç durmadan koşmam lazım. Ya şunları yatak yerine farklı bir blok yapsalarmış.
Harbi evet evet. Oğlum görünmez blok mu var lan şurada acaba? Bakayım.
Oo tamam anladım taktiği.
Ya varmış ya.
Taktiği anladım, taktiği tamam.
Varmış değil mi?
Var da. Allah dur lan ne yaptım. Tamam bekle.
Nerede? Nerede görünmez blok?
Tamam halledeceğim şimdi, bekle.
Oğlum görünmez blok yok ki. Var mı?
Evet. Bekle. Bunu tam ucuna gelmemiz lazım da.
Oo, abi daha nasıl ucundan atlayayım ki arkadaşlar?
Oğlum ben şey yerine şey yani işte
Abi.
yerini bilmiyorum.
Arkadaşlar bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Yani arkadaşlar bir saniye, şu anlık yapamadık burayı. Yani buradan atlaması bayağı bir zor. Ne yazmış buraya? Bir şey yazmamış. Evet, bir şey gördünüz mü arkadaşlar? Ben bir şey görmedim şu anlık. Yani hiçbir şey yok. Bir anda ışınlandık buraya. Evet.
<laughs>
Burası bayağı bir zor bu arada Doğan.
Aa, altta da slime'lar var.
Evet, burası bayağı... Aa, bir saniye, aklıma bir şey geldi şu anda. Aa, olmaz.
F.
Sen bir çık şuradan.
Ya dur ya, ben yapacağım 2 dakika.
Bekle, tamam ben halledeceğim bunu.
Bir dur.
Bekle. Şunun en ucuna bekle.
İlk ben sırayla.
Tamam bekle, şunun en ucuna. Tamam bekle, şimdi şunun en ucuna. Bu arada arkadaşlar Doğukan'a 5 deneme hakkı vereceğim. 5 denemede yapamazsa butona basıyorum. 1
Ya abi.
1. Bu arada arkadaşlar videoya bir bakayım ben. Doğukan yaparken 19 dakika olmuş. Burayı geçelim. Zaten şarjım daha az. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya 30 like gelirse ya da 30 biraz fazla, 20 like gelirse devam gelecek ya da 25.
Bir. Evet atamaz.
20 veya 25 like gelirse devam gelecek.
Abi şuraya bas ya.
Şuna basalım.
Ya canım.
Evet, kaldığımız yerde görmüş olduğunuz gibi burası. Hatta burayı yapalım. Burası bayağı bir kolay değilmiş.
Evet ya, ben de.
Hani burayı hızlı bir şekilde hiç durmadan yaparsam.
Bu ne oğlum?
Evet.
Bu en az 60 abone.
Arkadaşlar izleyin şimdi.
Lan yedim ben pastayı.
Ay, yeme yeme yeme. Yeme oğlum, nasıl geçeceğiz şimdi oradan?
Sen bunu niye yedin?
Ben yemedim onu.
Ben sadece bunu yedim. Sadece bu ve bu.
Nerede? Şey nerede?
Ama yemek istedi canım, ne yapabilirim?
Oğlum. Şunları yesene.
Neydi?
Şu önümdeki ikiyi. Şu benim önümdeki ikiyi.
Oğlum yok ki. Neyse. Niye yiyeyim ki?
Şunu ye. Tamam bekle şimdi. Abi nasıl geçeceğiz?
Oğlum. <laughs> Ya arkadaşlar. Ya bu ne ya? Lan o nasıl? Bunu da geçelim mi?
Ben yaptım.
Bitirelim mi bence?
Arkadaşlar hayır hayır, tam burada kaldık, bekle, burası güzel bir yer. Burada kaldık. Gel yanıma.
Bir kere daha deneyelim.
Hayır, gel yanıma gel.
Bir kere.
Yanıma gel. Gel.
Deneyelim.
Arkadaşlar videoyu beğenseniz aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.